Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir türev sorusu çözeceğiz. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonu birinci türevin grafiği orijinden geçmektedir. Yani sıfıra sıfır noktasını sağlamaktadır. Buna göre f'in türevinde iki değeri kaçtır? İlk önce f'in birinci türevini alacağız. F türev x eşittir. X'in katsayısını olduğu gibi yazıyoruz. N artı bir çarpı üssü başa getirip bir azaltıyoruz. Buradan iki x. Eksi dört x'in türevi de eksi dört artı nx'in türevi de artı n. Artı iken sabit sayı olduğundan dolayı türevini alır. Şimdi x'e sıfır değeri verdiğimizde, y'ye de sıfır değeri verdiğimizde bu iki değerin de birbirini sağlaması lazım. F'in türevinde x eşittir. Burası zaten sıfır oluyor. Eksi dört artı n, bu da eşittir sıfır. Buradan n değerini dört buluyoruz. Şimdi tekrardan f'in türevinde x'i yazarsak ama bu sefer n gördüğümüz yere dört yazacağız. Ne olur? beş çarpı iki x eksi dört artı dört. Buradan dörtlerimiz birbirini götürecek. Bize f'in türevinde ikinin değerinin kaç olduğunu soruyor. X gördüğümüz yere iki yazarsak f'in türevinde iki eşittir beş çarpı iki çarpı x yerine de iki yazacağımızdan dolayı iki. Buradan değerimiz yirmi çıkar.